Evet, sunumu nasıl buldunuz? Elif abla, sunumu nasıl buldun?
Sunumu çok güzel Kadir Bey.
Beğendin mi?
Beğendim.
Yıldız abla?
Beğendim, sunum güzel.
Beğendim. Seda Hanımcığım? Serap Hanım?
Evet, güzel olmuş sunumu.
Serap Hanım bu yemek için bir yorumu var. Onu baştan söyleyeyim. Dedi ki kuru fasulye seçmiş. Dün herkesin yorumlarını biliyor zaten dedi. Bugün işi kolay. Yani yaparken kim kuru fasulyeye niye dikkat ediyor bildiğin için bugün rahatlıkla yapabileceğini düşündü kuru fasulyeyi.
Ama onunkisi kuru fasulye değildi ki. Bahçeden taze fasulye topladım dedi. O şekilde yaptım dedi. Bu farklı bir fasulye.
Evet, benimki tazeydi, evet.
Yani onunla bunun yorumu farklı olur.
Pişirme olarak aynı değil mi? Yani yapım aşaması olarak.
Yok asla.
O daha çabuk pişer.
Pişirme olarak evet benimki daha çabuk pişer ama benim güveçe koymam işte.
Bu daha zor pişer.
Biraz güveçten dolayı.
Ama dün biri de senin fasulyen için zor pişer demişti. Seda sen mi dedin onu?
Şöyle.
Taze fasulye daha zor pişiyor dedi.
Zor şöyle tuz attığı için zor pişerdi.
Ha, tuzdan dolayı.
Bir de güvece koyduğu için söyledik.
Evet, güvece koyduğum için.
Peki, afiyet olsun herkese, buyurun. Evet Elif abla, nasıl buldun ana yemeği?
Kadir Bey bayıldım kuru fasulyeye.
Oo, bayıldım bak.
Beklemiyordum yani, hatta demiştim röportajda bu hani akşamdan ıslatılmayınca kabuk verir, pişmez. Gerçekten süper. Dünkü dediğim, bahsettiğim kuru fasulye bu şekil işte, salçalı kıvamı.
Evet, ben de bundan bahsediyordum.
Pilavın sadece biraz daha sıcak olmasını isterdim. Pilavın soğuk.
Pilavı ısıtmadın galiba.
Soğuk mu?
Evet, soğuk.
Ilıktı aslında, ocağın oradaydı, ılıktı.
Yok soğuk. Bir de şey, bunda ben nar ekşisi tadı alamadım. Nar ekşinin
Nar ekşisini çok yoğun koymadım. Yani seven olur, sevmeyen olur diye çok yoğun koymadım açıkçası, öyle söyleyeyim.
isterim. Nar ekşisi de isterim salatada.
Ben de normalde nar ekşisini çok severim, bol koyarım ama hani belki ağır gelen olur diye koymak istemedim.
Evet. Yani gerçekten kuru fasulye çıtayı yükseltmişsin. Eline sağlık.
Diplomayı burada konuşturmuş mu? Peki pilavı lezzetli mi ve
Evet, tam. Pilav lezzetli şey yani güzel ama soğuk.
soğuk?
Evet.
Peki, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Serap Hanım, sizden devam edeyim. Nasıl buldunuz? Ve Elif Hanım'ın fasulye için yorumuna ne diyorsunuz? Dün de aradım, fasulye buydu dedi.
Ne diyeyim, bir şey demiyorum işte onu yani Allah'a havale ediyorum, aynen öyle diyecek bir şey şu an yok.
Allah havale ediyoruz sizi.
Şunu söyleyeceğim, evet kuru fasulyesini ben de beğendim.
Afiyet olsun.
Eti çok güzel pişirmişsin. Etinin pişmesi güzel, fasulyenin pişmesi de güzel, tadı tuzu da güzel.
Afiyet olsun.
Kuru fasulyeyi ben de beğendim.
Sağ olun.
Eline sağlık. Ama pilavı pek beğenemedim Kadir Bey.
Afiyet olsun.
Yiyince böyle yapıştı biraz. Biraz çok pişmiş pilavı. Yani biraz fazla pişmiş.
Yapışmış olsa, yani çok pişmiş olsa böyle tane tane dökülmez ama.
Yani şöyle yerken artık pirincinden dolayı mı bilmiyorum ama şöyle yerken biraz
Soğuk olduğundan bence.
bir tık fazla pişmiş geldi bana.
Yok yani öyle yapışmış lapa bir pilav olsa böyle tane tane dökülmezdi.
Bir tık bana fazla, bir tık pişmiş geldi. Yerken şöyle bir nasıl diyeyim böyle çok yumuşak yumuşak böyle
Üstündeki o dokudan bahsediyorsan soğuk pilavın yağı donuyor ya, acaba o mu geliyor sana?
artık bilmiyorum Kadir Bey
Tereyağlı
Tereyağı bol olduğu için
ya.
olduğundan donuyor.
mi acaba?
Bence biraz bir tık daha fazla, bir tık fazla pişmiş yani.
O, yani
Ama kuru fasulye çok güzel olmuş.
Peki salata için
Ama
afiyet olsun.
ne diyorsunuz?
pilavda salata için de evet biraz şey nar ekşisi az olmuş. Ben de aldım onun tadını.
Afiyet olsun. Seda Hanımcığım.
Ben fasulyeyi beğendim.
Sadece hani bir iki tane kabuk çıktı. O da olabilecek şey kısa zamanda. O çok normal.
Çünkü suda bekletilmediği için yani kabuklarını bile zor şey oldu söyleyeyim.
Evet, çok normal. Sadece bana pilavın hani şey değil, hafif diri bile geldi. Aslında şey değil, biraz daha diri geldi ya da bana geldi.
İşte birine çok pişmiş geliyor, birine diri geliyor, onu anlayamadım
İşte
Damak farklı farklı.
ben de.
bana biraz daha da diri geldi. Pişmiş değil.
Ben de bu tencereleri anlamıyorum.
Yapışkanlığı soktuğunda
Bir tarafı pişiyor, bir tarafı pişmiyor mu acaba?
bilmiyorum.
Kadir Bey, ocağın altı da aynı yanıyor, bilmiyorum.
Bana diri geldi aslında.
Bir tarafı az, bir
Damak tadı Kadir
Tencere çok
tarafı çok mu yanıyor?
Bey, tencereyle alakası yok.
büyükse öyle olabilir.
Evet.
Yok, ben küçük tencerede yaptım bilerek ki hani eşit pişsin diye.
Ha, yani
Ya bazı pirinçlerde karışık oluyor
Ama şey hani kıvam şey çok güzel.
o
ya.
Hani kıvamı birbirine tutan biraz diri geldi bana.
olabilir.
Başka bir sıkıntısı yok.
Anladım.
Size çok pişmiş geldi, size diri geldi.
Bana diri geldi biraz.
Salatayı nasıl buldunuz Seda Hanım?
Diğer şeyleri çok beğendim ama sadece biraz diri geldi.
Afiyet olsun.
Yoksa tadı tuzu çok güzel.
Peki, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yıldız Hanım?
Feyzanur Hanım, sizden beklediğim tüm yemeklerde böyle bir lezzetti.
Gerçekten çok sevindim. Afiyet olsun.
Gerçekten yani etiniz güzel pişmiş, fasulyeniz çok güzel. Pilava da hiçbir sözüm yok.
Afiyet olsun.
Gayet güzel pişmiş olması gerektiği gibi.
Afiyet olsun.
Zaten şehriyeli pilav da seçmemişsiniz yanında. Çok güzel.
Yani davet sofrasında biz normal pilav yaparız.
Evet, yani etlinin yanında zaten.
Hatta düz pilav derler bizde buna.
Evet, evet, evet.
Öyle yaparız.
Salatanız da çok güzel. Biraz bekledi diye suyunu salmış.
Ya suyu şöyle biraz önceden yaptım. Kaşık salatada biraz sulu olması gerekiyor ya.
Evet, biraz.
O yüzden bilerek önceden yaptım ki sulansın diye. Çünkü kaşıkla yenen bir salata olduğu için.
Şu tabakta şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yani ben sizden hep bunu bekledim.
Yani Yıldız Hanım beğendiğine de beğendim diye biliyormuş.
Yani
Hani sanki böyle bir belirek beğenmiyormuşsunuz gibi bir hava oldu ama demek ki Yıldız Hanım beğendiğine beğendim diyor.
<laughs> yok yok, kesinlikle kesinlikle kesinlikle. Yani hatta çok beğendim gerçekten yani burada meşhur bir yer var. Orası
Onunkine
Ona çok benzedi.
evet, ona çok yakın yani.
benzi, evet.
Çok yakın.
Bak az daha orası halt etmiş yanında diyecekti.
Hatta <laughs> nasıl yaptım nasıl ettim bilmiyorum.
Gördün mü bak.
Aynı teknikle yaptığını düşünüyorum.
Beklemesi gerekiyor.
Aynı teknikle.
Yani
Ya çok aşamalı.
O zaman Feyza Hanım'a bir alkış alalım mı fasulye için?
evet. Alalım. Evet, ben de alalım.
Peki, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Yarım saattir editör bana karşıdan işaret ediyor ki küçük ye, küçük ye. Ama fasulye güzel olmuş. Nasıl küçük yiyeyim?
Ben bile tutamıyorum kendimi şu anda.
Salçası. <laughs> Afiyet olsun bu arada. Lütfen devam edin yemeklerinize.
Yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Bütün yemekleri beğendiğinizde devam edin yemeğe. Ben çünkü beğendim. Fasulyen güzel pişmiş, diri kalmamış, gayet lezzetli.
Afiyet olsun.
Eti çok güzel olmuş, lokum gibi. Pilavın güzel, sadece tek sıkıntı soğuk gelmesi.
Afiyet olsun. Tamam.
Altını ısıtmamışsın çünkü tereyağı üstüne biraz dondu. Fasulye sıcaktı, onunla karıştırıp yedim, anlamadım. Arada gitti zaten.
Tamam.
Salatan da güzel olmuş. Salatanın tek sıkıntısı kaşık salatasında ceviz olmaz. Gavurdağında olur. O ceviz olması biraz.
Onu herhalde ikramlık için
Cevizi ben aslında sadece üstüne koyacaktım ama
Ama bazen değişebiliyor, koyulabiliyor.
Kadir Bey, bir de salça oluyor sanırım kaşık salatasında.
bazıları koyuyorlar, evet.
Salça mı?
Salça koyan da var, evet.
Evet.
salça koyan da var, evet.
Koymayan da var.
Aman girmeyin öyle değişik şeylere. Gene bildiğimiz usul gidelim biz.
Aynen aynen
Yani.
Ama zaten sulu olması normal.
var.
Evet.
Lezzeti de güzel olmuş, beğendim. Ana yemeğin çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar devam etsinler. Sonra tatlımıza geçelim.
Tamam.
Tatlı da Laz böreği. Kendisi de hakiki Laz. Bakalım güzel bir Laz böreği yiyeceğiz mi? Hepsi birazdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.